Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere yeni kasanın ilk trade up'ını sizlerle yapıyoruz. Ne zaman bir yeni kasa çıksa ilk trade up'larından bir tanesini yapmaktan hoşlandığımı bilirsiniz ve bizim bir efsanemiz var. Tabii ki de A K kırk yedi Ice Cold efsanemiz. Zamanında StatTrak Factory'ni yapmıştık ilk dönemlerinde ve çok hayatımda ettiğim herhalde en büyük trade up karlarından bir tanesiydi. Ve bu yüzden de her ne zaman yeni kasa çıksa şansımı denemeyi her zaman seviyorum. Ucuz bir trade up'la değiliz ama pahalı da bir trade up'la değiliz benim gözümde. Tam böyle daha ortanca seviyelerinde, sevdiğimiz seviyelerin trade up'larındayız. Şimdi e, trade up'ın ücretini falan filan geçmeden önce trade up itemleri nereden en mantıklı bir şekilde alabileceğinizden bahsedeceğim. Çünkü ne yazık ki ve ne yazık ki e, floatları bulmak bazen zor olabiliyor ve bu trade up'ta normalde benim yaptığım diğer trade up'ların aksine birazcık daha özelleştirilmiş float kullanmak gerekiyor. Ve bunu da yapabileceğiniz en iyisi de Skins Monkey. Skins Monkey floatlara overpay almadığı için arkadaşlar çok rahat bir şekilde itemlerini yakalayabiliyorsunuz. Alacağınız itemlerin floatlarını genellikle daha low floatlarda bulabiliyorsunuz ve botlarla işlem yaptığınız için anında e, elinize geçiyor. Peer to peer bir sisteme sahip değil bu sayede. Belli başlı trade up konusunda avantajları var. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında genel LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusu sağlayabilirsiniz. Bunun dışında e, son yedi saati kalmış Tinder e, uygulamasının <laughs> diyebiliriz. Burada da günlük olarak belli başlı Tinder görevlerini yapıyorsunuz. Kısacası bir profil çıkıyor. Bu olur mu, bu olmaz mı diye diyorsunuz ve aşağıda sizlere belli başlı bir bilet veriyor. Ve bu biletler de yedi saat sonra çekilecek ve şanslı olan on üç kişinin arasında bu itemlerden birisine sahip olma şansınız olabilecek. Şimdi trade up'lara geçtiğimiz zaman kilowatt kasasıyla birlikte yapacağımızı söylemiştik. Ben bilmiş olduğunuz üzere yediye üç ya da sekize iki trade up'ların çok büyük hassasıyım arkadaşlar. beşe beş, dörde altı bu tarz trade up oranları benim hoşuma gitmiyor ve beni gerektiği kadar heyecanlandırmıyor. Trade up'lar benim için yüzde yüz karlı olmamakla birlikte daha zor şeylerden daha zor şeyleri yakalamak benim için çok büyük bir zevk. Ve bunu alırken de her zaman genellikle bir değil, heveste kalmasını iki tane yapıyoruz. Bir adet e, trade up'ımız var. Burada görmüş olduğunuz üzere iki tane kilovatımız var. Ve gene burada bir adet trade up'ımız var. Gene iki adet kilovatımız var. İki trade up tamamen aynı. Sadece örneklendirmek adına bir tane Spectrum iki, bir tane de Prisma ile yaptım. Şimdi sizlere artısını ve eksisini göstereceğiz. Sonra şans oranlarından bahsedeceğiz ve sonra tak diye trade up'a geçeceğiz. sekize iki bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar ve filler itemlerimiz, yani buradaki Prisma ya da diğer kasadaki Spectrum iki itemlerimiz Factory New olmak zorunda ve mümkünse sıfır nokta sıfır ellinin altında olmak zorunda. Bu Prisma için oldukça kolay yapılabiliyor. Görmüş olduğunuz üzere floatlardan. Fakat Spectrum ikiyi niye tercih ettiğimden bahsedeceğim. Aşağıya görmüş olduğunuz üzere Burada e, çıkan itemleri, yani Prisma'nın Classified kısmında büyük bir orandaki itemlerin ne kadar ucuz olduğunu ve aslında ne kadar riskli olduğunu fark ediyorsunuz. Ve normalde ben sallıyorum on beş dolarlık bir trade up bu bu arada. Fakat ben yaklaşık olarak otuz beş dolara tekabül etti iki trade up yapmak. Ama birazcık daha bekleyebilseydim, heyecansız olsaydım otuz, otuz bir, otuz iki dolara ayarlardım diye düşünüyorum. Fakat burada görmüş olduğunuz üzere float tam ucu ucuna, kısacası U S P S Jawbreaker Factory New olana kadar düşürmeniz gerekiyor. Ve buradaki en zor düşen item de e, U S P S Jawbreaker Float'tan kaynaklı olarak oluyor bu da. Şans oranlarımız ekranda görmüş olduğunuz üzere yaklaşık olarak seksen yirmi bir şans oranımız var diyebiliriz. Ve burada bizi mutlu edebilecek tabii ki de itemlerimiz var. Yeni Zeus skin'i, yeni M dört A bir S Black Lotus ki muazzam duruyor ve U S P S Jawbreaker. Onun dışındaki diğer itemlerden herhangi birisi çıkarsa kamerayı yumruklamak keyfi diyebiliriz. Öte yandan ana itemlerimizden ise bir tanesi Field Tested ve bir tanesi Minimal Wear olmak şartıyla. Benim de burada önerim sıfır nokta bir Minimal Wear ve aşağısı ve Field Tested ise sıfır nokta iki ve aşağısı olması şeklinde. Ve böylece average float'unuzu sıfır nokta sıfır beşe ya da sıfır nokta sıfır yedi ve aşağısını indirmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi U S P S'in float'unu indirmek çok zor. Peki Spectrum iki niye zordu? Çünkü Spectrum ikinin item floatları birazcık daha yüksek ve bu yüzden fabrikadan yeni çıkmış itemleri alırken bile düşük floatları bulmak zor olabiliyor. Ve burada birazcık zorlandığımı söyleyebilirim. Burada birazcık dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi ne oldu? Bu sefer, e, sıfır iki ve sıfır birden değil sıfır nokta sıfır dokuzdan aldım minimal wear'ımı ve field test'imi sıfır nokta on dokuzdan aldım. Zaten C S Float sitesini ben bu arada açıklamaya da koyacağım. E, sponsorsuz falan bu arada. Ben trade up'larımı her zaman buradan yapıyorum çünkü doğru hesaplayabilen bir site. Ve burada görmüş olduğunuz üzere ucu ucuna sıfır nokta sıfır altmış dokuz outcome'la yine U S P S Jawbreaker'ımıza sahip olabiliriz. Şans oranları aynı ama neden Spectrum ikiyi tercih ettim? Batsak dahi A bir S, Leaded Class ve P P Bizon High Roller en azından zararımızın en azından yarısını karşılıyor diyebiliriz ve bu durumda da daha mantıklı oluyor aslında Spectrum iki yapmak. Tabii ki de bu trade up'ları ben kendi kafamdan kendim araştırıp yaptığım için sizlere de kendi önerim, sizlerin de kendi araştırıp daha doğru, daha fiyat performans itemlere sahip olup bulmanızdır. Ama dediğim gibi floatlarla daha az uğraşmak istiyorsanız Prisma daha rahat bir tercih. Ben floatlarla uğraşacağım, deli olacağım derseniz de Spectrum iki yapabilirsiniz. Bunlar benim kendi fikirlerim. Oyun içine geçelim ve burada bir güzel bir şekilde itemlerimizi alalım bakalım. Oyun içi sesi yok bu arada <laughs> çünkü kulaklığımı açmadım. O yüzden de bakacağız. Ee, Moonrise'dan başlamak istiyorum, yani Prisma koleksiyonundan direkt başlamak istiyorum. Burada direkt takas kontratını da kullan diyeceğiz ve burada bir de en iyini diyelim. Burada dikkatimizi çekeceğimiz en büyük itemlerden bir tanesi şu. Buradaki float cap'imiz daha rahat olduğu için. Bu arada ben U M P Moonrise alıyorum, e, Prisma koleksiyonundan fakat en rahat bulabildiğim o oldu. A W P Atres ile Deagle ışık hüzmesi daha pahalı itemler. M P beş Chaos, U M P Ay Doğumu ve Tec dokuz kandırılmışa gidebilirsiniz kolay bir şekilde. Burada Onun dışında burada Tec nine'lerimi koyuyorum. Ve burada koyacağımız itemlerimiz sanırsam yüksek float olan M dört A dört değildi. Ee, Glock muydu? Glock sıfır nokta on dokuz. M P D ile beş yedi'ni koyacağız o zaman. Bir hata yapmayalım. bir nokta sıfır ve burada da iki nokta sıfır görüyoruz. Aynen öyle. O zaman bunları koyuyoruz. M P D ile beş yedi'ni koyuyorum. Bir alt tab atıp emin olmak istiyorum sadece. Yanlış yapmamak adına. beş yedi ile M P D'yi koyuyoruz. Tamamdır. Muazzam. Buradan üç, iki, bir diyoruz ve umudumuz Kilowatt koleksiyonundan bir şey gelmesi. Geldi! Geldi, Zeus'u aldık. Zeus'u aldık. Acımıyoruz Johnny. Bugün acımıyoruz. Bugün acımıyoruz. Altın Zeus'umu aldık. Dede kazandırdı. İnanmıyorum, dede kazandırdı arkadaşlar. Neyse. Çok güzel başladık. Muazzam başladık ve enerjim bir anda yükseldi. Bir anda coştuk yani. Şimdi burada e, C Z yetmiş yetmiş beş ta, Takikat artık nasıl okunuyorsa Takiket herhalde. Burada gene M P dokuz yapışkan, S G beş yüz elli üç hayalet, C Z yetmiş beş otomatik, e, Takiket, U M P teşhir ya da X M bin on dört Ziggy bulabilirsiniz. Fakat Ziggy'nin floatlarını bulmak çok zor. Zaten görmüş olduğunuz üzere burada floatları bulmak daha zor olduğu için birazcık acı çekerek bulduğumuzda söyleyebiliriz. Şimdi burada klasik fillerlarımızı ekliyoruz ve geriye iki adet e, Glock Legocan kalıyor. Bu arada ben bunu kendime de alacağım. Benim çok hoşuma gitti bu. Bence tatlı duruyor. Özellikle de Nick'i Legocan olan birisi olarak. Belki şuraya e, stickerlarla Legocan bile yazmayı düşünüyorum şahsen. E, güzel olur derseniz yorumlarda belirtebilirsiniz ama benim hoşuma gitti. Şimdi bir de burada M dört A dört e, Gravür Lord'uymuş Türkçesi. Ya ne zor isimler. Şimdi üç, iki, Zenci oyuna girdin ya. Tüm hype'ımı aldın götürdün. Birisi Wallpaper Engine'e girdi birader. üç, iki ve bir. Onun avradını, double double. İnanmıyorum. <laughs> Oğlum yeni kasalarda yapın beyler. Yemin ederim yeni kasalarda yapın. Factory New, Factory New değil mi? Allah, ne diyorsun chat? Ne kadar? otuz beş dolar en kötüsü geldi, tamam mı? Umurumda mı? Sorun bana, umurumda mı? Değil. Ya dürüst olarak söyleyeyim, tutturmak benim için yeterliydi. Evet, bir tane Black Lotus gelseydi herhalde aynı tepkiyi verirdim. otuz, o kırk dolarmış. Mis gibi. O leziz o ya. Yemin ederim keyfim yerime geldi. Bugün hani o kadar kötü bir gündü ki keyfim yerime geldi. Mis gibi. Mis gibi. Yakup T V gibi paramı geri istemiyorum. Teşekkürler siparişim düzgün geldiği için. Gabe'ın göbeklerinden öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi riskli bir trade up. sekseni yirmi. Fakat benim gözümde olay şu. Yeni bir kasa çıktığı zaman <laughs> trade up'ları vurma ihtimalim nedense daha kolaymış gibi hissediyorum. Bu da benim tamamen kendi düşüncem. Ama Güzel oluyor. Ah, bir tane de Black Lotus, neyse neyse. Çok aç aç olmaya gerek yok. Uzun zamandır da trade up gelmedi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla trade up çekmemi isterseniz bu arada videoyu beğenerek ve yorumlarda belirterek söyleyebilirsiniz. Belki batmak ist- batma isteğim olabilir. <laughs> Görüşürüz.